Arkadaşlar şu an Onur'la Smurf Cat savaşıyor gördüğünüz gibi. Smurf Cat seni kaçırıyor. Evet arkadaşlar, Smurf Cat şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Evime çağırdım ve Onur'u kaçıracağını söyledi arkadaşlar. Onur'u da eve çağırdım. Bakalım arkadaşlar Smurf Cat eve gelecek mi? Onur'u kaçırabilecek mi? Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bakalım Smurf Cat'le Onur nasıl şeyler yapacak arkadaşlar. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Hadi gelin videoya. Arkadaşlar şimdi gelin beraber Smurf Cat videolarını izlemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Bartu ile beraber ne yapacağız? Smurf Cat videolarını izleyeceğiz tabii ki de. Evet arkadaşlar, başlattık. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi TikTok videolarını izliyoruz. Evet arkadaşlar, bak sağ tarafta adamı görüyor musun? Smurf Cat. Smurf Cat adam. Evet, orada Smurf Cat. O Bartu ne oldu biliyor musun? Onur bayıldı Smurf Cat McDonald's yemeği yedikten sonra. Bak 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 bak, maç oynuyorlar. Evet, gol. Aa!
Smurf Cat attı.
Smurf Cat! Gol! Smurf Cat gol attı. Arkadaşlar Smurf Cat. Aa, bu ne? Bu ne, bu ne? Aa, Smurf Cat! Arkadaşlar görüyor musunuz Smurf Cat'i? Böyle bir şey tutmuş. TikTok'ta bunlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak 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 bak, bir şeyler yazdı. Şimdi bir şeyler yazmışlar arkadaşlar. Aa! Smurf Cat!
Ela abla, Gol atmıştı ya galiba, Ronaldo oldu.
Arkadaşlar görüyor musunuz? evet. Oo, olabilir. Smurf Cat gerçekten bak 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 şimdi bak bak bak. Hiçbir şey yok. Aa!
Smurf Cat!
Smurf Cat! Gene Smurf Cat arkadaşlar, görüyor musunuz?
Artık alıştım ya. Bin defa Smurf Cat diyor.
Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Evet gerçekten Smurf Cat. Bu da Smurf Cat. Evet. Şimdi evet.
Smurf Cat arıyor adamı.
Evet, adamı gerçekten Smurf Cat arıyor. Bak görüyor musun? Gerçekten Smurf Cat arıyor. Evet şimdi.
Herkese gösteriyor.
Evet, herkese gösteriyor. Smurf Cat arıyor çünkü. Smurf Cat arıyor, onu arıyor. Arkadaşlar gerçekten çok korkunç ya.
Evet.
Allah Allah, Smurf Cat, Smurf Cat, Smurf Cat. Aa, Smurf Cat.
Abla ben bunu gördüm.
Gerçekten mi?
Evet.
Smurf Cat işte karşınızda arkadaşlar. Evet. Şimdi Smurf Cat, Smurf Cat, Smurf Cat. Olamaz. Herkes Smurf Cat olmuş.
Evet.
Arkadaşlar herkes Smurf Cat olmuş. Evet bakın görüyor musunuz şimdi? Burada gene Smurf Cat var arkadaşlar. Olamaz. Gene Smurf Cat var.
Smurf Cat amca.
Evet. Gene Smurf Cat var. Evet olamaz. Bak şimdi bak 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 bak.
Smurf Cat erkek değil mi?
Evet evet bak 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 şimdi bak. Ah gene Şirine, Şirine, Şirine.
Şirine.
Şirine. Merhaba Şirine. Merhaba. Merhaba. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz?
Ben kız gibi Smurf Cat geldi.
Aa, ne oluyor? Aa, Smurf Cat'e dönüştü. Olamaz. Şirine Smurf Cat'e dönüştü arkadaşlar.
Artık Şirine demeyeceğiz.
Böyle bir şey inanamıyorum gerçekten. Şirine Smurf.
Şirin Smurf.
Evet, Şirin Smurf artık. Aa, görüyor musun ormanda?
Evet.
Böyle yapmış ve Smurf Cat işte karşınızda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel videolar. Bakın Smurf Şirin Baba bu. Aa, ama Smurf Cat. Aa, olamaz.
Yeşil
Arkadaşlar biraz önce Smurf Cat'le WhatsApp'tan konuşmuştuk bildiğiniz üzere ve Smurf Cat şimdi ne yaptı biliyor musunuz? Evime çağırdım ve Onur'u kaçıracağını söyledi arkadaşlar. Onur'u da eve çağırdım. Bakalım arkadaşlar Smurf Cat eve gelecek mi? Onur'u kaçırabilecek mi? Video sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bakalım Smurf Cat'le Onur nasıl şeyler yapacak arkadaşlar. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Hadi gelin videoya. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Sizce yanımda kim var? Tabii ki de yanımda Smurf Cat var. Bakın arkadaşlar burada işte, görüyor musunuz? Evet Smurf Cat. Smurf Cat beni kaçıracakmış. Ha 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 Smurf Cat hadi gel kaçırsana.
Ela bak tam burada, tam burada.
Evet tam burada. Bak şimdi ona nasıl şeyler yapıyorum. Pa, bak vurabildin mi Onur?
Hadi şu an önünü döndü sana, önünü döndü.
Evet pa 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 pa.
Şu an arkasını döndü, arkasına döndü, arkasına döndü.
Pa.
Ha, vur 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 vur.
Ha, ha, hu, hu, hu.
Ela bir şey diyeceğim, dans ediyor, dans ediyor bu.
Dans ediyor. Ben de mi dans etmem gerekiyor?
Sen de dans et, sen de dans et.
Bak böyle böyle. Ya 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 ya. Evet şu anda Smurf Cat'le beraber dans ediyoruz arkadaşlar.
Arkasına döndü, arkasına döndü, arkasına döndü.
Ha, pa.
Oo çok iyi vurdun. Şu an önünü döndü, önünü döndü.
Evet evet evet, bir daha vuruyorum. Önüne mi vurdum? Va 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 va. Evet şimdi vurabildim mi?
Vurdun vurdun. Şimdi arkasını yine döndü.
Evet şimdi. Ya arkadaşlar Smurf Cat'i öldürme zamanı.
Bak dikkat et, yavaş yavaş sana yaklaşıyor Ela, seni kaçıracak gibi.
Gerçekten mi? Arkadaşlar hey Smurf Cat, sen bana hiçbir şey yapamazsın, ben seni öldürürüm bir kere. Ya ben arkadaşlar Smurf Cat'i öldürme zamanı. Evet Smurf Cat tekrar vuruyorum. Ya Smurf Cat.
Oh Ela küçüldü. Küçüldü bir dakika, küçüldü.
Oh, gerçekten.
Evet boyu küçüldü bir dakika, boyu çok küçüldü.
Evet. Evet şurada değil mi?
Biraz yaklaş, biraz daha yaklaş.
Evet.
Dur dur, çok şu an dibindesin.
Smurf Cat ezeyim mi Smurf Cat'i?
Vur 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 vur, poposuna vur.
La.
Evet.
La.
Tamam.
Ya. Dans ediyoruz şu anda Smurf Cat'le beraber. Evet arkadaşlar.
Sen de dans et, sen de öyle dans et.
Evet. Dans ediyorum böyle. No.
Sen de arkanı dön ha. O da arkasını döndü, tamam.
Evet. La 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 la.
Önünü dön, önünü dön.
Evet ikimiz de aynı rengiz.
Evet ikiniz de mavi renksiniz.
Evet. Fa.
Vur vur, biraz daha vur.
Fa.
Evet.
Fa. Evet arkadaşlar. Smurf Cat'i öldürme zamanı.
O bir dakika, bir şey diyeceğim. Sana yaklaştı baya.
Aa, Smurf Cat hayır.
Oh.
Aa, Onur beni kurtar. Smurf Cat beni kaçırıyor şu anda.
Şu an yanında Ela, kaç hemen oradan. Kaçsana. Evet arkadaşlar bakın Smurf Cat yanıma gelmiş. Şimdi beni kaçıracakmış. Kaçırsın bakalım beni nasıl kaçırabilecekmiş. Bence beni kaçıramaz arkadaşlar. Hadi Smurf Cat. Hadi Smurf Cat kaçırsana beni. Gelsene. Ela şu an yanımda değil mi Smurf Cat?
Evet şu an Onur yanında Smurf Cat var ama seni kaçırmaya hiçbir şekilde çalışmıyor.
Yok yok, şimdi ona bir tane vuracağım şöyle.
Aa vurdu vurdu vurdu.
Vurdun mu ona?
Evet.
Şu an dans ediyor değil mi? Böyle arkasını dönmüş.
Evet dans ediyor dans ediyor.
Şöyle poposuna da Bir tane vurdum. Kafasına vurdum bir tane değil mi?
Aha! Evet evet Onur nasıl yaptın?
Hadi gel bakalım Smurf Cat. Gel bakalım. Gel bakalım.
Arkadaşlar şu an Onur'la Smurf Cat savaşıyor gördüğünüz gibi. Onur şu anda yumruk atıyor Smurf Cat arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın.
Al bakalım bu sana.
Aa, ona da vuruyor, bakın poposuna da vurdu.
Öldü mü? Hala dans mı ediyor?
Hayır ölmedi, hala dans ediyor Onur, bu ölmüyor.
O zaman ben de dans ediyorum.
Evet sen de dans et. Onu da onun gibi dans et, onun gibi dans et. Onun gibi dans et Onur.
O nasıl dans ediyor? Nasıl dans ediyor?
Bak böyle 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 yapıyor. Evet evet.
Neyse boş ver.
Evet.
O beni kaçırmakmış. Gel bakalım Smurf Cat. Hadi kaçırsana beni.
Evet Onur, Smurf Cat seni kaçıracaktı güya.
Allah bakalım sana. Allah bakalım.
Ha, ha, vuruyorsun şu anda Onur, evet.
Allah bakalım sana. Allah bakalım sana.
Şu anda vuruyorsun. Evet o şu anda bana doğru twerk atıyor.
Allah bakalım sana. Twerk mi atıyor?
Evet şu an sana doğru atıyor.
Lan. Lan yürü git lan.
Evet evet bak görüyor musun, sana doğru atıyor.
Lan yürü git. Lan yürü git.
Onur evet.
Hala atıyor mu?
Evet hiçbir şey olmadı Onur. Ne yapacağız ya?
Allah Allah. O zaman ben buna bir tane şöyle yastıkla vurayım. Ne diyor?
Evet evet vur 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 vur. Aa, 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 oo. Evet hala dans ediyor.
Hala mı dans ediyor?
Bu nasıl yıkılmaz bir Smurf Cat'miş ya. Hiçbir şey olmuyor buna ya.
Çok yoruldum ya.
Ben gerçekten inanamıyorum buna hiçbir şey olmuyor.
Çok yoruldum. Hala dans ediyor mu?
Evet hala dans ediyor.
Allah Allah ya Smurf Cat niye dans ediyorsun? Dans etmesene. Hadi gel benimle savaş hadi. Gel bakalım. Hadi gel. Hadi gel savaş benimle gel.
Hayır hiçbir şey yapmıyor.
Gel gel gel. Hala mı dans ediyor?
Evet hala dans ediyor. Hiçbir şey yapmıyor Onur. Hala dans ediyor.
O zaman ben de dans edeyim.
Evet evet sen de dans et. Onun gibi dans et sen de. Lay
Ha, Ela şu an beni tutuyor. Bir dakika şu an beni tuttu. Yardım etsene. Beni kaçıracak. Şu an. Ela yardım et.
Onur seni kaçırıyor. Smurf Cat seni kaçırıyor. Evet arkadaşlar biraz önce de gördüğünüz gibi Smurf Cat evime geldi. Ben ilk önce benle sonra Onur'la savaştı ve Onur'u kaçırdı arkadaşlar. Şu anda Onur'u hiçbir yerde bulamıyorum gördüğünüz gibi. Hiçbir yerde Onur yok, evimden gitti. Smurf Cat Onur'u kaçırdı arkadaşlar. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Nasıl kurtaracağım onu da bilmiyorum. Onur'u nasıl kurtaracağım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu video çok güzel bir like gelirse Onur'u kurtarma videosunu da atacağım sizlere, atacağım arkadaşlar. Beklemede kalın, Onur'u kurtaracağım.